Merhabalar, Ayşe'nin mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mutfağımda elmalı bir turta yapacağız. Bunun için ben üç tane elmamın kabuklarını soydum, iç çekirdeklerini temizledim ve şimdi doğrayacağım. Şu şekilde doğruyoruz arkadaşlar, küp küp. Şöyle. Ben elmalarımın hepsini doğradıktan sonra tekrar görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir avuç kadar iç cevizim var. Bunları bıçakla iri kıyım yapıp elmalarıma ilave edeceğim. Çok aşırı küçültmüyoruz. Bakın şöyle iri iri oldu. Bunları da şimdi elmalarımın üzerine ilave ediyorum. Şöyle bir su bardağı da şekerimiz var. Onu da üzerine ilave ediyorum ve ben bunları elmalar karamel, karamelize olana kadar pişireceğim. Şimdi elmalı harcımız orada pişerken ben turtamızın alt katmanını hazırlamak istiyorum. Bunun için şöyle üç yemek kaşığı e, katı yağımızı ilave edeceğim. Şöyle üç dolu dolu yemek kaşığı koydum. Yarım su bardağı şekerimizi ilave ediyorum. Ve iki tane yumurta kıracağım arkadaşlar. Bir paket vanilyamız, bir paket de kabartma tozumuz var. Şimdi bunların hepsini şöyle yedirmeye çalışacağım önce. Karıştıracağız.
Burada iki bardak unum var arkadaşlar. iki yüz milim bardak. Bunu şimdi yavaş yavaş ilave ediyorum. Biraz daha koyacağım. Turta hamurumuzu hazırladım. Bakın şöyle ele yapışacak bir yumuşaklıkta bir hamur oluyor. Ben şimdi bunu borcamımıza iyice yayacağım. Arkadaşlar hamurumuzu yayarken eğer elimize fazla yapışırsa hafif parmak uçlarımızı suyla ıslayabiliriz. Böyle çok rahat bir şekilde hamurumuzu kalıbımıza yerleştiriyoruz. Evet, bu şekilde. Elmalarımız saldığı suyu çekti. Bakın. Çok aşırı da karamelize olmasını istemiyorum zaten. Şöyle. Şimdi ben buna çok az bir tarçın ilave edeceğim. Şöyle tam dolu değil çay kaşığımız. Şimdi bu iç harcımızın bayağı bir soğuması lazım. Hazırladığımız turta hamurunun üzerine ilave edeceğiz. Altını kapatıyorum. Hafif soğuyan, e, iç harcımızı hamurumuzun üzerine ilave ediyoruz. Evet, şimdi en üst katmanını hazırlayacağım. Şöyle bir dolu dolu yemek kaşığı yine yumuşak yağımızı ve yarım su bardağı şekeri iyice birbirine özleyeceğiz. Evet. Şimdi burada bir buçuk su bardağı unum var. Yine kontrollü koyuyorum. Parmak uçlarımızla yedirmeye çalışıyoruz.
Hamurumuz böyle kum kum olacak arkadaşlar. Bakın şöyle kum kum. İstediğimiz de bu. Şimdi ben bunu turtamızın üzerine ilave edeceğim. Şöyle sıkıyorum ve üzerine gezdiriyorum. Her tarafını kaplayacağız. Evet arkadaşlar, işlemimiz bitti. Şimdi ben bunu fırına vereceğim. Ee, yüz seksen beş derecede pişirmeye bırakacağım. Arkadaşlar turtamız pişti. Epey bir dinlendirdim. Şu an dokunuyorum. Ilık. Sıcak değil. Şimdi bir dilim çıkartacağım servis için. Üzerinin kıtırı da çok güzel görünüyor. Şöyle bir adet vanilyalı dondurma da koydum. Arkadaşlar şu şekilde. Çok lezzetli oldu. Gerçekten denemenizi isterim. Her ikisi birlikte, alttaki ılık, üstteki soğuk. Şahane bir lezzet. Ortadaki karamelize elma da ayrı bir lezzet, içindeki ceviz. Mutlaka deneyin. Bugünkü tarifimin de sonuna geldik. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.